Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel böyle kakaolu, çikolata parçacıklı harika bir pasta yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz keki için özellikle aynı ölçüleri kullanıyorum. Birer bardak şekerim, sütüm var. Bir bardaktan biraz daha az sıvı yağım var. 2 bardak kadar unum var. Unumu kontrollü ekleyeceğim. Çünkü kakaom var. Kakao unu ve hamuru sıkılaştırıyor. 2-3 kaşık kadar kakaom var. Hamur kabartma tozum, vanilim var. 2 yumurtam var. Şimdi öncelikle kekimizi hazırlayalım. Öncelikle 2 adet yumurtamızı şöyle çok güzel kar beyaz olana kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı en az 5 dakika kadar çırpıyoruz. İyice şekeri eridikten sonra sütümüzü ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Önce unumun yarısını ekliyorum. Vanilin ve kabartma tozumu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Kakaomu da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam. Akışkan bir kek hamuru elde edeceğiz arkadaşlar. Söylediğim gibi 3 bardak kadar kullanmıyorum ben unumu. Çünkü kakao sıkıştırıyor, sertleştiriyor hamuru. Ben burada dolu dolu 2 bardak un kullandım. 2 yumurtaya. Yumurta sayısı artarsa un miktarımız da artar. Kelepçeli kek kalıbı kullanıyorum. İstediğiniz şekilde kalıp kullanabilirsiniz. Hatta borcamda dahi yapılabilir. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza pişmeye gidiyoruz. Kekim pişerken arkadaşlar ben bu arada krem şantisini hazırlıyorum. Bir bardak soğuk sütümüzün içerisine 1,5 paket ben krem şanti kullanıyorum ve içerisine bir çorba kaşığı kadar labne peyniri ekliyorum.
Krem şantim hazır. Buzdolabına alıyorum. Kekim pişene kadar dolapta bekletiyorum. Kekim pişti arkadaşlar. Çok güzel kabardı. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Ondan sonra pastanın üzerinden şöyle ince bir tabaka alıp krem şanti ile birleştirip güzel bir pasta haline getiriyoruz. Şimdi pişen ve biraz soğumuş olan kekimizin üzerinden şöyle düz olacak, alt tabanımız düz kalacak şekilde şu üst kısmından kekimizden kenara ayırıyoruz. Kesmiş olduğumuz kek parçalarımızı tabağımıza alıyoruz. Alt taban <clears throat> pardon. <clears throat> Alt tabanımızı böyle hafif sütle nemlendiriyoruz. Sütün yağları burada kalmasın. Çok fazla değil, nemlenecek kadar arkadaşlar. Ayırmış olduğum kek parçalarımı şöyle küçük küçük tekrar parçalıyorum. İyice soğusun ki çok daha güzel ufalansın. Şimdi üzerine hazırlayalım arkadaşlar. Krem şantimi böyle kabıma alıyorum. Üzerine herhangi bir çikolatayı rendeliyorum. Benim elimde karamelli çikolata vardı. Siz bitter veya sütlü herhangi bir çikolatayı rendeleyebilirsiniz. Çikolataların üzerine böyle kekten ayırmış olduğum ama rondodan geçirmediğim çok bisküvi gibi, kırıntısı gibi diyelim olmayacak şekilde elimle hafif parçaladım. Krem şantiye ilave ediyorum. Güzel şöyle çok ezilmeden yavaş hareketlerle birbirine karıştırıyorum.
Aynen bu şekilde. Kekimizin üzerine yine yavaş hareketlerle, çünkü içindeki keki çok ezilmeden şöyle hafif hafif düzelterek bırakıyoruz. Kelepçemi tekrar taktım ki daha muntazam bir şekilde yerleştireyim krem şantisini. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Şimdi pastamızı dolaba alıyoruz. Ben üzeri için kekten bisküvi şeklinde rondodan geçireceğim. Bu arada dolapta beklemeye bırakıyorum. Diğer kekimi de böyle rondodan geçirdim arkadaşlar. Bisküvi gibi ufalandı. Şimdi onu da en üzerine yerleştireceğim. Ufalamış olduğum kek parçalarını da böyle en son üzerine her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Pastamız bitti. Çok güzel, harika bir pasta oldu. En son halini dilimleyip göreceğiz. Takip eden, beğeni yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şöyle üzerine hafif hafif baskı uygulayalım. Evet arkadaşlar, pastam hazır. En az birkaç saat beklemesinde fayda var. Hatta ertesi güne çok daha güzel oluyor. Şöyle ben büyükçe bir dilim alayım tabağıma. Biraz daha çikolata ilave edelim. Harika bir pasta oldu arkadaşlar. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.